Anlaşıldı komutanım. Evet komutanım, şu an bir dakika komutanım.
Hemen girmesi lazım komutanım. Ve peşlerine düşmesi lazım. Aa, şimdi köprüye doğru kıvrıldılar, geliyorlar.
Köprüye yaklaşıyorlar komutanım. Komutanım şu an köprüye yaklaştılar. Evet, toplanıyorlar komutanım.
Komutanım, üçü bir araya geldi.
Üçü bir arada toplandılar.
Teki açık komutanım. Teki açık komutanım.
Dur dur dur. Öyle yapma.
Aç hemen ateş et. Hemen hemen onları al. Hemen al al al.
Bekle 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 bekle. Komutanım.
Çabuk acele.
Komutanım. Üçü dördü bir araya geliyor. Bekle.
Komutanım şu an ateş emri bekliyorum.
Komutanım,
Ateş et, ateş et.
Sağ sağ sağ. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı yukarı.
Yukarı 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 yukarı. Kaçıyor yukarı.
Birini aldık. Vur vur vur.
Acele et, acele. Arabayı sür, arabayı sür, arabayı sür, arabayı.
Sağ tarafa hadi. Beyler sık.
Yakalayın. Komutan bir tanesini aldık.
Sık hadi hadi.
Birini aldık.
Komutan köye doğru çıkıyor.
Birini aldık.
Çıkıyorlar
Birini komutan vurduk.
Komutanım, Komutan ateş et, ateş et, ateş et.
Onları da vurduk.
Mehmet Ali. Mehmet Ali.
Ateş!